Türev alma kurallarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada toplamın ve farkın arkadaşlar türevi var. Toplamın ve farkın türevi alınırken arkadaşlar çarpımın türevi ve bölümün türevini de yazdım. Şimdi toplamın farkın türevi alınırken iki fonksiyonun toplamının türevini alıyorsanız bunların ayrı ayrı türevlerinin toplamını alabilirsiniz. Yani şöyle diyelim, fx g ve h fonksiyonlarından oluşsun. Türevlenebilir. G ve h fonksiyonları için dedim. Türevlenebilir G ve h fonksiyonları için ben fx'i şöyle yazdım. Fx eşittir gx artı hx dersem. Şimdi fx'in türevini alıyorsanız fx'in türevini her iki tarafın türevini alıyorsunuz. Her iki tarafın türevini aldınız. F türevi x eşittir. Ayrı ayrı g'nin türevi artı h'ın türevi diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde fx eşittir gx eksi hx diye bir durum söz konusuysa bunun da arkadaşlar farkın türevini alıyorsanız bunun da siz f türevi x eşittir ayrı ayrı türevlerinin farkı yazabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat. O zaman ne diyoruz? İki fonksiyonun toplamının ve farkının türevi alınırken ayrı ayrı türevlerinin toplamı ve farkı yazılabiliyormuş. Evet, örneğimizi yapalım şuradan. Hemen örneklerimizi hızlıca. Bakınız, fx eşittir 3x üzeri 4 artı 2x artı 1. Ben bunun türevini aldım. Ne yapacağım türevini alırken ben bunun? 3x üzeri 4'ün türevi alınırken ne yapıyorduk? 4'ü başa indiriyorduk. 3 çarpı 4 çarpı 4 bir azaldı. 3, yani 3 oldu. Artı 2x'in türevi neydi? 2x'in türevi ne dedim size, 2x'in türevi? 2'dir dedim değil mi? X gider. Artı 2. Sabit sayı 1'in türevi nedir? 0'dır. Artı 0. Ne oluyor yani burası arkadaşlar? 12x küp artı 2 oluyor. Biraz şimdilik uzun uzun yazıyorum arkadaşlar. İleride bunları böyle uzun uzun yazmayacağım. Dikkat ediniz. Evet, şimdi mesela şöyle yazdım. 1 bölü 2 üzeri x üzeri 6 artı 3x üzeri eksi 2 artı 5x. Ne yapalım? Bunun türevini alalım. Ne diyeceğiz? F türevi x eşittir f türevi x. 6 başa gelecek. 1 bölü 2 var. 6 başa geldi. Bakın buradaki 6 aşağı geldi. Üst ne oldu? X üzeri 5 oldu. Bir azaldı. Artı. Çok dikkat. Burada negatif kuvvet var. Yine kuvvet düşürme yapıyorduk. 3 çarpı eksi 2 geldi. Ve x'in üstü ne oldu arkadaşlar? Eksi 2. Eksi 2 bir azalırsa eksi 2 eksi 1 eksi 3 yapar. Buna dikkat bakın. Eksi 2 1 azalırsa diye bazen yapıyorum. Eksi 1 diyorlar. Eksi 2 1 artarsa eksi 1 olur.
Yani eksi 2 artı 1 dersen eksi 1 olur. Negatif bir sayıyı biraz azalttığın zaman mesela eksi 3'ü biraz azalttığın zaman ne yapar? Eksi 3 eksi 1 yazacaksın demektir. Eksi 4 olur. Buna çok dikkat edin. Eksi 3 eksi 2 biraz azalttım. Eksi 3 oldu. Artı 5x'in türevi de 5 yaptı arkadaşlar. Burayı düzenlerseniz ne oluyor? Bakınız 2 ile 6 sadeleşti. Burada 3 kaldı. Ne yapar burası? 3x üzeri 5 artı 3 ile eksi 2 çarparsan eksi 6x üzeri eksi 3 artı 5 yaptı arkadaşlar. Bunlara dikkat ediniz. Basit son bir şey daha yazayım. Son bir sorumuz daha olsun. Ne diyelim buna da? Buna da yine 4 tane x üzeri 1 bölü 2 alalım. Böyle diyeyim. Artı 2 tane x üzeri 3 artı 1. Bakınız. Ne yapacağız? Rasyonel üs yazdım. F türevi x eşittir. Bu arada arkadaşlar tahta benden daha alçakta olduğu için böyle eğilmek durumunda kalıyorum. Yazım biraz çirkinleşiyor. 4 çarpı 1 bölü 2 aşağı geldi. Bakın şuradaki 1 bölü 2 aşağı geldi. Ne yapacak? X'in üssü biraz azalacak. 1 bölü 2 eksi 1 olacak orası. Artı 2 çarpı bu 3 aşağı gelecek değil mi? Ne yapar o da? 2 çarpı 3. X üzeri x üzeri 3 bir azalacak. X üzeri 2 yapacak. 1'in türevi sabit sayı olduğu için 0, orayı yazmadım. Şimdi şu 4 ile 2 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Ne oldu o zaman ifade? 2x üzeri 2x üzeri 1 bölü 2 eksi 1 eksi 1 bölü 2 demek. Artı 6 x kare bulundu. Evet arkadaşlar. Biraz alt tarafa doğru sıkıştırmış gibi oldum. Toplam ve farkın türevi alınırken ifadelerin ayrı ayrı türevleri alınıp toplam ve farkı alınabiliyor. Ama çarpma ve bölmede böyle bir durum söz konusu değil. Dikkat. Şöyle şöyle karıştırmadan yapalım. Yine aynı şekilde türevlenebilen G ve H fonksiyonları olsun. Şöyle yazalım. Fx eşittir gx çarpı hx. Bunun ise f türev x nasıl alınır? Çarpımın türevi alınırken birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci yapılır. Yani birinci ifade ve ikinci ifade çarpanlar. Birinci çarpan birinci yani gx'in türevi çarpı hx artı hx'in türevi çarpı gx. Çok dikkat. Çarpımın türevi alınırken birinci ifadenin türevi birinci çarpanın türevi çarpı ikinci artı ikinci çarpanın türevi çarpı birinci şeklinde yazacaksınız. Evet, örneklerimizi yazalım. Ne diyeceğiz? Şöyle yazayım. Fx eşittir x kare artı 4x çarpı 3x artı 1. Arkadaşlar nasıl yapacağız bunun türevini? Alalım. F türevi x. Ne yapar? Şu x kare artı 4x'in türevi çarpı 3x artı 1 artı 3x artı 1'in türevi çarpı x kare artı 4x diyeceğiz. X kare artı 4x'in türevini alalım önce. Ne yapacağız?
2 başa gelir. X karenin türevi ne yapar? 2x artı 4x'in türevi nedir? 4. Bakın birincinin türevini aldım. Çarpı ikinciyi aynen yazdım. Artı 3x artı 1'in türevini alacağız. 3x artı 1'in türevini alırken 3x'in türevi nedir? 3'tür. 1'in türevi de gitti. Buranın 3x artı 1'in türevi 3 oldu. Çarpı birincisini aynen yazıyorsunuz. Bu kadar. Karışmasın şöyle. Bir örnek daha. Fx eşittir. Ne diyelim? X küp artı 2x artı 4 çarpı x eksi 1. Alalım türevini. Ne diyeceğiz? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi birinci dediğim ifade x küp artı 2x artı 4. Alalım türevini. X küpün türevi 3x kare yapar. Arkadaşlar bundan sonra direkt yazıyorum. Yani x'in kuvvetinin türevini direkt yazıyorum. Nasıl yazdığımı artık anladınız sanırım. Üst başa gelip üssü biraz azaltıyoruz. 3x kare artı 2x'in türevi neydi? 2 idi. 4'ün türevi ne yapar? 0 gitti. X küp artı 2x artı 4'ün türevi bu. Çarpı x eksi 1 aynen yazıyorum. Artı x eksi 1'in türevini alacağız. X'in türevi neydi? 1. Eksi 1'in türevi de 0. Burada sadece 1 kalıyor. 1 çarpı birinci ifadeyi aynen yazıyorum. X küp artı 2x artı 4. Bu 1 ifadesini çarpan şu katsayı 1 yazmamıza da gerek yok. Evet. Ne diyelim? Fx 2x eksi 5 çarpı x küp artı 4x. Arkadaşlar bu da son örneğimiz olsun. Ne yapacağız bunun türevini alırken? Birincinin türevi 2x eksi 5'in türevi nedir? 2x'in türevi 2'dir. Öyle değil mi? Şöyle yazayım, şu açıdan görün beni. 2x eksi 5'te 2x'in türevi 2'dir. 2 çarpı, çünkü 5'in türevi de 0 oluyor arkadaşlar. Bunu ikinciye aynen yazacağım. X küp artı 4x artı ikincinin türevi x küp artı 4x'in türevi ne yapar? 3x kare artı 4x'in türevi nedir? 4. Bakın x küpün türevi 3x karedir. 4x'in türevi 4'tür. Bakın bu ifadenin türevi çarpı birinci. 2x eksi 5'tir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarpımın türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci dedik. Olayımız da bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıra bölümün türevine geldi. Bölümün türevinde de arkadaşlar yine G ve H türevlenebilir iki fonksiyonumuz fx gx bölü hx şeklinde yazılmış. Sen türev alırsan bakın pay payda. Bu sefer şöyle yapacaksınız. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Tekrar söylüyorum. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Yani payın türevi g türevi x çarpı payda eksi paydanın türevi h türevi x çarpı pay Bölü. Unutmayın arkadaşlar, birçoğunuz unutuyor. Paydanın karesi. Bu paydanın karesini almayı unutuyorsunuz. Sınavda sorunuz yanlış çıkıyor. Bir dönem bir öğrencim türev sorusu var. Hocam yanlış, ÖSYM yanlış sormuş diye geldi. Aslında çocuk paydanın karesini almadığı için çok da uğraştım. 10 dakikada uğraştım hocam. Doğru yaptığıma da eminim, çıkmıyor dedi. Aslında paydanın karesini almayı unutmuş her seferinde. Dikkat edin arkadaşlar. O zaman bölümün türevini nasıl alıyormuşuz? Bölümün türevinin kuralı da buymuş arkadaşlar. Yazalım örneğini. Ne diyelim? Fx x artı 1 bölü 2x eksi 1. Alalım türevimizi. Payın türevi. X artı 1'in türevini alacağız. X artı 1'in türevini alırken şöyle yazayım. X artı 1'in kameranın açısından çıktım galiba. X artı 1'in türevi alınırken arkadaşlar x'in türevi, bu taraftan görünmüyorum ben herhalde değil mi arkadaşlar? Şöyle monitöre baktım ama. X artı 1'de x'in türevi 1'dir. X'in türevi 1, artı 1'in türevi 0, orası payın türevi 1 çarpı payda. Eksi paydanın türevi 2x eksi 1. 2x eksi 1'de 2x'in türevi 2 yapıyor. Eksi 1'in türevi 0, bu paydanın türevi 2 çarpı pay bölü paydanın karesi. 2x eksi 1'in karesi. Bunu düzenlersiniz. Ben bunu düzenlemeyeceğim. Böyle bırakacağım. Geldim. Fx x kare artı 3x bölü ne diyelim? Ne diyelim? 4x artı 3 diyelim. Değil mi? Alalım türevimizi. Şöyle şu tarafa doğru yazsam yerimiz yok. Monitörün açısından çıkıyoruz. Payın türevi. X kare artı 3x'in türevi ne yapar? Payın türevi 2x artı 3 çarpı payda 4x artı 3. Eksi paydanın türevi 4x artı 3'ün türevi ne yapar? 4x artı 3'ün türevi 4x'in türevi 4 yapar. 3'ün türevi de 0'dır sabit sayı. Çarpı pay x kare artı 3x bölü paydanın karesi. Ne yaparlar size? Böyle bir rasyonel bir ifadeyi verirler. Türevin sıfırdaki değeri kaçtır? Götür buradaki x yerlerine 0 yaz. 0 yazarsan burada 3 kalır. Burada da 3 kalır. 3 kere 3 9. Yapalım beraber. 9. Burada 0 yazarsanız burası zaten 0 olduğu için şurası komple eksi 4 çarpı 0'dan 0 olur. Bu arada göremediniz beni. Bu taraftan şöyle şey yapayım. Burası. Ne yaptık? Bu kısımda 9 kalmış. Sıfırdaki değerini buluyoruz bakın. Burada 9 kalmıştı. Burası 0'dı. Burada 0 yazdım. Burası 0 oldu. 0 artı 3'ten 3 oldu. 3'ün karesi 9. Pay 9. Payda da 9. 9 bölü 9'dan 1 oldu. Demek ki fx eşittir x kare artı 3x bölü 4x artı 3 ifadesinin f türev sıfırdaki değeri 1 çıkıyormuş. Ben bunu attım. Tabii 1'deki değerini de sorabilirdi. Önemli olan şu. Bölümün türevini nasıl alıyoruz? Bölümün türevi arkadaşlar payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi.
Dikkatli yapın işlemlerinizi. Genel olarak arkadaşlar toplamın, çarpımın ve bölümün türevi bu şekilde. Toplamın türevinde bir şey yok. Ayrı ayrı türevlerini alıp toplayıp çıkarabiliyorsunuz. Çarpımın türevinin kuralı var. Bölümün türevinin kuralı var. Buna dikkat ettiniz mi? Bu iş bu kadar arkadaşlar. Peki bu dersi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.